Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın yepyeni bölümüyle devam ediyoruz.
Düzelt ilk önce görünüşünü.
Ay, bir de örümcek de var.
Onu öldürürüz, sıkıntı yapma. Görünüşünü düzelt. Heh, bak. Heh. Şimdi bekle, o örümceği ben öldüreyim mi?
Hayır, bir kere denemek istiyorum.
Evin dışından ara Aylin, o sana yanına. Kapıyı açar mı zaten sana hücum edecek Aylin. Aylin, ne yapıyorsun?
Öldürdüm.
Çıkmana da gerek yok dedim. Hiç almayacaktın. Bak, benim dediğimi duy Aylin, anladın mı?
<laughs> Öldüremiyorum, öldürdüm.
Aylin, bir şey öldürdün yani.
Ama abi, hayatımda ilk defa Minecraft'ta bir şey öldürebildim.
Ya deli deli konuşma ya.
Gerçekten. Hayvanlar hariç tabii.
Etimizi pişirelim. Odun yok mu bizde? Chest'te var. İlk bölümde arkadaşlar odunla pişirmek zorundayız. Çünkü gerekli malzememiz yok.
Evet. Arkadaşlar, abicim madenimizi yapmaya devam edecek.
Henüz değil. Dur. Abi biraz biz bir gelişelim.
Aydınlandı arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldu bence.
Ay, ölecektin az daha yalnız.
Aa, olsun işte. Yani ölsem de bir şey olmaz yani. Yani fazla bir şey yoktu.
Fazla bir şey yoktu. Taş kılıçla taş kazma vardı Aylin.
Madenlere bir tane inerdim tahta şeyle beraber. Ondan sonra bir tane kazanırdım.
Tabii ki size hiçbir şeyle beraber. Yani bunları düşünmeyeceksin. Elindekini nasıl değerlendiririm daha iyi onu düşüneceksin Aylin. Anladın mı? Şunları koyalım. Pişmiş etimizi bir tane yeter. Dur. Bunu da hatta şu şekilde yiyelim.
<laughs> İyi. Arkadaşlar, yememiz yok.
<laughs>
Yani ağzımıza bile getirmiyoruz elimizi resmen arkadaşlar.
Şöyle. Ben sana Aylin'ciğim.
İşte şimdi ne yapsam?
İlk önce bir chest'ine gir bakalım ne var ne yok bu chest'imizde.
Dur bekle. Dışarısı sabah olmamış daha. Asla çıkmam.
Chest'imizde neler varmış. Odunlarımız falan varmış.
Şimdi ne yapsam?
Sabah olmasını bekleyelim ilk önce.
Bence de.
Bir videoyu durduralım. Sabah olunca geri dönelim.
Evet arkadaşlar.
Siz de mutlu olursunuz, biz de mutlu oluruz.
Zaten sabah olmak üzere yok değilmiş arkadaşlar.
Dur.
Şimdilik durduruyorum. Sabah olunca ben tekrar devam edeyim.
Sabahın ilk güneşleriyle birlikte oyuncumuz güne yeni hazır bir şekilde uyanıyor.
Du, du, du. Neyse, anonime gerek yok.
<laughs> Bence
Anonime gerek. Al Aylin telefonu. Bu arada mikrofon girişi var ya, ses çıkan yer. Oraya çok elini götür.
Evet.
Ses çıkan yer arkada Aylin.
Ha, <laughs> pardon.
Şimdi dışarı çıkabilirsin.
Evet.
Kılıcını eline al. İki kapıyı da açmana gerek yok.
Kılıcımı. Ama ne yapayım Alışkanlık oldu.
Sonra 2 saat uğraşırsın. Öğretiyorum öyle.
Korktum lan.
Git topraklara.
Hemen topraklarımızı alalım. Arkadaşlar habersiz bir şekilde arkanızdan belki
Beach. Aylin evine git, evine git. Öldün. Yarım kalple kurtulacaksın. Bekle. Yarım kalp fazla olmayacak, ölmeyeceksin.
cadı var abi dışarıda.
Yarım kalp. Yarım kalbim var. Düşersin. Ben elime bir alayım.
Evet bence de abi. Aa abi düşüyor ya. Yemek al yanına.
Kızım daha bir blok.
Yemek al.
Pişmemiş et olarak şu daha az doyuruyor. Pişmiş et olarak pardon.
Cadı var abi dışarıda.
Senin kafana vuracağım oğlum.
Hayır.
Allahu Akbar.
Hayır hayır hayır.
Allahu Akbar. Allahu Akbar, büyümüz oldu.
Oha. Oha. Abim öldürdü.
Aylin ne bekliyorsun? Ben tahta kılıçla bile öldürürüm onu.
Abi bize cadı mı yaptı öyle?
Evet. İçeyim mi?
Hayır.
Bak restonumuz doldu, ne güzel.
Evet.
Şöyle bunları da geri koyalım. Şöyle canımızı yükselsin. Bu arada madene girmeyeceğiz. Yeni güzel bir maden bulacağız. Burayı kapatalım hatta şimdiden.
Evet.
40, 23 tamam.
Nedense ben evet demeye alışmışım. Evet diyorum abim dediklerine.
Olsun ya. Daha yeni bu işte. Benim alırım.
Yine dedim.
Şöyle birazcık daha eline burada baltamız var. Aldık. Şöyle dışarı bir al sen eline. Sadece tek kapı açacaksın.
Ay.
Aç bir saniye.
Arkadaşlar. Bekle.
Sadece tek kapı açarak dışarı çık. Böyle daha kolay. Şimdi git odun kır. Tabii ki de baltayla daha az olduğunu. Aylin nereye gidiyorsun? Odunun üstünden git.
Oo, onu istemem abim. Sen başlamışsın. Ben kendim başlamak istiyorum.
Hemen topla Aylin odunlarımızı. Benim elektriğe sahip.
Hangisi vurdu lan bana?
Okçu okçu okçu.
Anne. Ben okçudan korkuyorum.
Ver öldüreyim.
Öldür al.
Allah.
Ben zombileri öldürmekte arkadaşlar hiç iyi değilim. Belki abim olmadığı zaman kendim öldürmeye çalışabilirim. Eğer öldüremezsem bile kendim ölürüm. O kesin arkadaşlar.
Amına kodumun okçusu.
Sen kime sıkıyorsun lan? Okudumun okçu sen kime sıkıyor?
Küfür no abicim.
Bekle. Dolmuyorsa eve gideceğiz.
Eve gideceğiz mecburen.
Şöyle ok şey oldu. Bunlarla ok falan oldu.
Kemik.
Şunu da geri bırakalım.
Var.
Şunu da geri bırakalım.
Ay kemik de almışız.
Bir et daha kullanmak zorundayız.
Köpek bulabilsek keşke.
İki tane bile gelmiyor yani köpek.
Evet, biliyorum o kadar.
Al. Kendi ağacına devam et.
Tamam. <laughs>
Devam et. En yukarıdakine yetişemeyebilirsin. Ama yetişirsin büyük ihtimalle.
Aldım.
Tamam, şurada bir tane daha var. Yukarıda. Geçtin. Sağ tarafta. Heh.
Az önceki benim yaptığım yer buraydı.
Şimdi evimize gidelim. Yerleri düşeceksin. Ve burada olacağız sonra. Bugünlük bu kadar video atacağız arkadaşlar. Atacağız bu videoyu da hatta.
Evet arkadaşlar.
Tamam, şimdi gir crafting'e.
Crafting.
Bir tanesini dönüştür. Şimdi bir tane bekle. Dur ya. Tamam, gir bir tane. Çubuk yap bir tane.
Bir tane yaptım.
Bir tane şey yap. Kürek yap.
Kürek.
Tamam. Çık. Şimdi küreği al eline. Sadece bir blok aşağı inerek bütün yeri, evin bütün alt alanını şey yap. Basılı tut biraz aynen.
Tamam, bekle.
Bu tahta bir kürek. 2 saatte kırar.
Biliyorum.
Diamond küreye benzemez bu. Ben almana gerek yok. Çabuk yapsana. Böyle kapının çünkü kapının altına blok koyduğunda kapı da çıkacak bu arada.
Çünkü ben bir kere daha yapmıştım öyle bir hata. Evet. Bunlar da bir şey olmuyor. Uçuyorlar onlar. Ama kapımız uçmuyor maalesef.
Hepsini kır, hepsini.
Şimdi
Biraz hızlı olman lazım ama elini yaparken. Elini hızlı şey, pratik olman lazım elinde. Şimdi ha, şimdi donmuyor ama bak.
ama donuyor.
İki ekiyorsun bak gene orada.
Evet. Şimdi ne yapacağız?
Blok koyacaksın tabii ki, sen ne yapacaksın?
Blokları.
Koy koy koy. Yukarısına çık. Yukarısına çık onların, daha güzel yaparsın. Bak benim dediğimi kulak.
Tamam.
Bugün ben henüz video atmadım ama bunlar biraz en yakın zamanda şimdi sıra geçerse atacağım.
Ay.
Şimdi kır bakayım. Zaten hemen kırıldı. Tamam, şimdi onların yerine de koy tahta. Şimdi iki tane tahta.
Tahta yetmedi. Bir tane.
Tamam, chest'te var, chest'te var, chest'te var.
Chest'te var mıydı?
Aylin chest'te var, onları hatırlayacaksın.
Bir tane yeter.
Şimdi çık dışarı tarafına çık evin. Onu öldürür, bekle.
Evin içine girsin.
O kaçar, öldürür. Tamam. Lan niye geri gidiyor, ileri gidiyorsun?
Ama ne yapayım, almadım sandım ha.
Aylin elinde zaten kapı.
Aa, elimdeymiş, görmemişim.
Elinde değil, Aylin aşağıda. Aylin bu kadar mı olma. Biraz zamanla gelişeceğiz arkadaşlar yani, kusura bakmayın ama. Tamam git dışarı git. Evimizin önünü de güzelleştirelim. Al eline toprağı.
Aa,
Aşağıyı doldur. Elini ama bu kadar büyük yükselteceksin her yeri.
biliyorum.
Aynı biz Craved'da mıyız? Önce yakından şunu. Niye hemen ağaçın içine gidiyorsun? Hemen hemen hemen. Ya burada buraya geleceğim mesela, tarım işi yapacaksın, hemen bir aşağıya geleceksin, hop fail.
Evet.
Tarım işi boşa. Buraya yapamazsın tarım işi. Her şeyi düşüneceksin şimdiden. Neden? Çünkü bunların hemen bir altını boş bıraktı.
Evet. Evet.
Çabuk ol, toprağın yok. Niye boş harcadın?
Ben de bilmiyorum. Şuradan toplayayım hemen.
Evde toprak var.
Biliyorum. Şuradan toplayayım.
Bilmiyorsun.
Biliyorum.
Bilmiyorsun işte.
Biliyorum.
Hani gayet.
Biliyorum. Hem de 36 tane vardı.
Aylin bak. Gir bak bakayım 36 tane yoksa ne misin?
Bilmiyorum vallahi.
Tamam ben bilmem işte.
<laughs>
Gir bak bakayım kaç tane var.
Ama benim az önceki gördüğüm 36 idi.
Gir bakayım. Kaç tane var?
33'müş. Bak yaklaşmışım ama.
Yaklaşmak anlamında %100 ve doğru olarak aynısını söyleyeceksin. Aşağısını yapma. Yukarısını görünüşlü kapat. Evet arkadaşlar, bir noob gözünden oyun oynuyoruz.
Evet <laughs> arkadaşlar.
Aydın yer var.
Neresi? Ha, orası mı varmış?
Ve yukarı yapmana gerek yok aslında. Orası böyle güzel.
Yani evet, orası güzel durdu öyle.
Tamam. Şimdi ne yap biliyor musun?
Evet.
Niye evden uzaklaşıyorsun hemen? Hemen niye kafanı dalgalanıyor veriyorsun?
Ama kafamda
Gir eve. Gir chest'e. Kapat. Çıkacaksın çünkü ikisini. Bir tane çiçek var orada bak. Şimdi ağaçları al. Ya da al. Neyse.
Ağaç mı dikecektik?
Yok yok. Git oraya çiçek dik. Dışarıya. Aylin nereye gidiyorsun? Evin önüne dikeceksin anasını satayım.
Ama neden?
Şöyle güzel bir patika çekeceğiz çiçeklerle. Sonra buraya bak böyle yapacağız. Tabii ki
Onlar olmuyor.
nasıl niye olmadığını bilmiyorum valla. Tekrar koyacağız. Olmadı. Neyse onu sonra yaparız. Gidip farklı bir çeşit daha şuradan hemen çiçek toplayalım. Ya şu an ben oynuyorum arkadaşlar çünkü kardeşim mod gözünden oynuyor. Onu birazcık güzelleştireceğiz böyle güzel olunca siz de benim. Şu an nerede ya? Heh.
Sen de mutlusun. Bende fazla var. Evet, elim alışkın ama sende de yani azıcık da olsa mutluluk var.
Şöyle gidelim tavuğumuzu öldürelim. Ve gidelim domuzumuza 3 kere vuruyoruz tabii ki işte domuzumuzun canı biraz daha.
2.
Aa, tahta kılıçla 3 kere vurduk. Uf. Benim de kapımızı bitirdik. Şimdi girelim evimize. Alalım bir tane daha yünümüzü. 3 tane de odunumuzu alalım. Şöyle güzel bir yatağımızı yapalım.
Evet arkadaşlar. Akşamları ne güzel uyuyor.
Yapamadık. Şöyle şöyle şöyle.
Oyuncumuz.
Evet, uyuyalım bir arkadaşlar. Al kardeşim. Birazdan sen bitirişi yapacaksın.
Biliyorum.
Şimdi git bakalım arkadaşlar. Ay, chest'e gir.
Chest'e mi yani?
Gereksiz itemlerin hepsini koy.
Gereksiz şunlar var. Şu
Etleri koyma.
şu var, şu var, şu var.
Toprakları koy. Şey neyse koy. Neyse bir şey olmaz ya, tamam. O tüyleri koy.
Tüy. Ha.
İki kere fazla basit tutmana gerek yok. Daha yavaş yaparsın. Çık şimdi. Git yemekleri neyse dışarıya bir tane daha çiçek koy. Öbür tarafa ama şuraya.
Tamam, şu tarafa.
İçeri gir.
Tatlı oldu.
Videonun bitişi yapacağız Aylin. Yoksa video yükleyemeyeceğiz.
Tamam. Biliyorum.
Bakalım. Evet arkadaşlar, değişmene gerek yok. Yok yok. Video beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.